Merhabalar değerli pencere kullanıcıları. Sizlere gene çok önemli konuda bilgi vermeye çalışacağım. Bu konuda çok soru soruyordunuz. Balkon kapıları sarktıysa ne yapmalıyız? Nasıl takozlanmalı? Bu konularda bir videom var ama yetersiz olduğunu düşünüyorum. Daha böyle ayrıntılı bir video çekmek istiyorum. Yani bu konularda önceden uyarıda bulunayım. Ustalara mutlaka iş yaptırmaya çalışın. Bu işler mecbur kalırsanız, usta bulamazsanız, cebinizde paranız yoksa siz yapın. Ama kesinlikle ve kesinlikle bu camlarla pek oynamaya gelmez. Yani ben şu videoları çekiyorum. Bu konularda bizim meslektaşlardan bazıları tam olarak bunları bilmiyor. Yani tam olarak takozlanması gerektiğini bilmiyor. Nereden takozlanması gerektiğini bilmiyor. Onlara da yardımcı olmak amacımız. Şimdi sarkma ne demek? Sarkma şudur. Yani şöyle, biz bunu şimdi bir sorun yok bu kapıda. Ama şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle baktığımızda üstten 36 milim burası var. Menteşe tarafını her zaman için baz almak lazım. Bakın 36 milim. Burası da 34 milim. Evet, 2 milim falan yukarıda. Şimdi böyle bir durumda burası 34 milim değil de örnek veriyorum 40 milim veya 50 milim olduysa burası böyle sarkmış demektir. Bu sarkma iki olayla başınıza gelir. Nedir? Bakın buradaki gibi şu menteşeler eğilmiş olabilir. Eğildiği için, şu böyle eğildiği için ne olur? Şu burnu şöyle yatar. Yattı mı şurası sarkar. Alt tarafta geriye gider. Yani bunda kesinlikle kuraldır. Üst taraftaki menteşe öne doğru, alt taraftaki menteşe de geriye doğru gider. Bu kuraldır. Tabi bu doğramanın böyle ağırlığıyla da alakalıdır. Çok ağır doğramalarda çok sık başımıza gelebiliyor. Ayrıca gene ucuz, kalitesiz menteşe kullanılırsa bunlar böyle olabiliyor. Ha bu doğru mu? Olmuş mu? Olmuş. Bu menteşeler kötü mü? Değil kesinlikle. Bu kapı 6 yıldır falan yani hiç oturulmamış bu eve. Herhalde biraz da düzgün kapatılmamış. Yaz geliyor, mutlaka pencere kollarınızı, kapı kollarınızı, kapılarınız yukarıya doğru kilitleniyorsa tamamen kapı kollarınızı yukarıya doğru kaldırın. Gene pencerelerinizi veya bu şekilde kapılarınız varsa şöyle bırakmayın kolları. Yazın tam olarak kapanmasına gerek yok, mantığı oluşmasın. Bu konularda sizlere uyarayım. Tam böyle bırakın. Böyle olursa kapıya binen yük ağırlığı azalır. Evet, dediğim gibi menteşeleri mutlaka gözlemlemelisiniz. Menteşelerde şöyle eğilme varsa menteşeleri dediğim gibi değiştirmeniz gerekebilir. Bu konularda şey olabilir, yani sorun çıkabilir. Menteşeleri değiştireceksiniz. Ama bizim burada bugün anlatmak istediğimiz olay camı söküp takozlamak. Camı söküp takozlamayı göstereceğim şimdi sizlere.
Her zamanki gibi şöyle iskarpelamızla söküyoruz. Yani ben şunu kullanıyorum. Bu konuda benim hiçbir şikayetim yok. Doğramaya zarar vermemek önemli. Daha bir hafta 10 gün önce çektiğim videoda gördünüz. Yani güzelim doğramayı ne hale getirmişler. Şimdi bunu şu şekilde ne yapıyoruz? Camın böyle kaymaması için, mutlaka şu şekilde tutturmak lazım. Burası Konya'nın incisi Parkmahal Konutları. Evler çok güzel, işçilik, malzeme kalitesi her yönüyle güzel. Evet. Biz burada fitil değişimi yaptık. Bu video çekme gereği duyduk. Her yerde de video çekemiyoruz. Evet, şimdi kural bu çok önemli. Bunu daha önce de söyledim 2-3 yıl önce çektiğim videoda. Takoz menteşenin alt tarafına, yani şöyle menteşe burada, alt tarafına, hem burasına hem burasına, gene kolun üst tarafına oraya koyuluyor. Yani bu eğer sarkma varsa, menteşelerde sorun yoksa bu şekilde takozlama yapılıyor. Bu çok önemli. Şimdi gösterdiğim tekniklere uyun değerli tüketiciler. Bakın ben her zaman için şöyle takozlar bulunurum. Yani şöyle bir ne kadar düşük olduğunu baz alırım. Bu takozlara bir şekilde plastik veya değil bulundurun yani. Şimdi bunu burada yukarıda gördüğünüz gibi 2 nokta 34 milim şey vardı. Şu şekilde manivela yapıyoruz. Şu takozu ne yapıyoruz? Koyuyoruz. Bunu bu takoz olmadan da kaldırmak mümkün. Ama camı biraz yük verir, zorlar, kırılma riski artar. Camın kırılma riski her zaman için vardır. Cam fiyatları da önceki yıllara göre çok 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 arttı. Evet. Şimdi bakalım burada yani bakın.
Her zaman için iyi firmalara iş yaptırın diyoruz. Bakın yani orijinal 24 milimlik cam takozu kullanılmış. Buralara böyle ince takozlar kullanılıyor. Bunları yapmamışlar. Niye? İyi yapılması gereken yapmışlar. Şimdi bakın burada bir boşluk var. Bu bir kalın takozdur. Bu da ince takozdur. Gene şuraya bakın bir kalın takoz koyabiliriz. Evet, gene şöyle koyduk. Benim böyle <laughs> cam küreğim de vardı. Cam küreğini ben alışkanlık edinmemişim. Bunu konuda çok eleştiri aldım. Yalnız biz böyle daha dün başlamadık bu işe. 30 yıl önce başladığımızda böyle tek tırnaklı doğramalar yoktu. Çift tırnaklı doğramalar vardı. Böyle kürekle falan şöyle incecik dar bir yere girmek mümkün değil. Yani o konuda biz hep böyle iskarpelalarla çalışmak durumunda kaldık. Buna alıştık. Buna saygı gösteren olur, göstermeyen olur. Eğer yapmanız gerekiyorsa şöyle bir cam küreği alabilirsiniz. Evet bakın. Oraya bir takoz koyduk. Gene şuraya da evet. Evet. Buraya da koyduk. Bir de şuraya koyalım. Ne kadar kalktığına bakacağız şimdi. Şimdi ne kadar böyle kalktığına bakacağız. Evet, burada da var bir ince takoz. Evet. Şu şekilde bir bırakabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi çok inmedi aşağıya. Çok inmedim. Şimdi metreyi de ölçelim. Bakın burası 36 milimdi. Burayı gördünüz 30 milime kadar düşmüş. Yani 34 milimdi. 30 milime kadar düşmüş. Biraz fazla kalkmış diyebilir miyiz? Evet, biraz fazla kalkmış. Ama şunu her zaman için baz alın. Bu takozlarda da bir menteşelerde de bir sarkma pay olur değiştirdiğinizde. Mutlaka şu şekilde ben her zaman yüklenirim yani.
Tabii böyle yani bakın ayağımı yerden kesiyorum. Gördünüz mü? Yani bu sarkma payını ben her zaman için veririm. Evet, şöyle gayet güzel oldu. Biraz daha kaldırdık. Sarkma vardı. Biraz daha kaldırdık. Bu işlem bu şekilde oluyor. Yalnız her zaman size söylüyorum. Yani şöyle ölçtük, çizdik, çizdik. Buna pencerelerde alttan baksanız daha sağlıklı olur. Bakın tam 30 milim. Tam 30 milim. Evet, burası da 28 milim. Biraz fazla kaldırmış olduk. Şöyle 1-2 milim. O da önemli değil. Her zaman için bir sarkma payı oluyor. Bu zamanla oluşuyor. Birdenbire belli olmaz. Biz burada fitilleri değiştirdik. Pan 02 fitiliyle. Bizim fitillerimiz kauçuk, köşe dönüş performansları çok iyidir. Yani biraz şey oldu, kirlendi fitiller de temizlik memizlik yapılacak tabii ki. Yani şu köşe dönüşünü göstermek istiyorum. Evet. Doğramalar EGP'nin Ekonik çok güzel. Birinci sınıf bir doğrama. Her yönüyle içindeki destek sacı, pervazlı oluşu, ısı cam sinerji oluşu, yani yok yoktur, her şey tam anlamıyla var diyebiliriz. Camını takalım şöyle. Şimdi dikkat ettiyseniz camını ne yapıyorum? Bu çıtanın köşesini takıyorum, daha sonra buraya geçiyorum. Bunlar önemli. Gene bizim EGP'ler için çok önemli. Yani bakın köşelerini tutturuyorum, daha sonra ortasını köşelerin oturması için tutturuyorum. Bakın köşeleri şöyle oturttum. Takarak gitmiyoruz. Bu büyük bir hatadır. Ne yapıyoruz? Şöyle oturtuyoruz. Bakın şurada şu açıklık var. Bunu takarak gidersek orada o açıklık kalır. Ne yapıyoruz? Şöyle oturtuyoruz. Bakın kapandı.
Evet. Gayet güzel oldu. Fitille birleşince fitiller de haliyle deforme olabiliyor. Bizim fitillerimiz kauçuk, çok güzel sonuç verir. Bunlara böyle ezbere fitil takılmaz. Yani bakıyorum bir internette yazmışlar. Bu fitil Türkiye'deki pencere markalarının %95'ine olur. Egepen Türkiye'nin en çok tercih edilen markası. Nerede buna oluyor? Mümkün mü böyle bir şey? Buna oluyorsa başka bir örnek veriyorum. Komple olmaz bu fitil. Yani böyle her duyduğunuza inanmayın fitil noktasında bizler sizlerin yanınızdayız. Gene bir vatandaş yazmış. Bozuk paralarla test yapılmaz gibisinden. Bozuk paraların tüm Türkiye'deki kalınlıkları aynıdır. Bunları baz aldırıyoruz. Yani her böyle herkes böyle eline kumpas alıp da mikrometreyle ölçüm yapamaz ki. Çok böyle örneği var. Fitili sökmüş takamamış veya fitil girdiği gibi çıkıyor. Silikonla yapıştırmışlar. Hızlı yapıştırıcıyla yapıştırmışlar. Bizim fitil noktasında tavsiyelerimize uyun, zaten başarımız ortada. Kendimiz böyle fitillerimizin üretimini yapıyoruz, üretiyoruz. Olmuyor bir daha yapıyoruz, üretiyoruz. Konularda bizlerin tavsiyelerine uyun değerli tüketiciler. Yaz geliyor, pencere yaptırıyorsunuz, fiyata aldanmayın. Yani tabi istisna mutlaka olur ama birçok esnaf böyle gereksiz yere hakkından fazlasını istemez. Tabi istisna olabilir. Yani bu pencere işi çok hileyi hurdayı götürür. Kaliteli pencere, kaliteli işçilik, kaliteli firmalara öncelik verin. Onları tercih edin derim ben. Başka anlatmadan bir şey yok diye düşünüyorum. Bu takozlamayı bu şekilde yapabilirsiniz. Çaresiz kalırsanız, usta bulamazsanız, paranız yoksa, riske girmek istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Bunları söyledik. Başka anlatmadığımız bir şey yok diye düşünüyorum. Sormak istedikleriniz olursa yorum bölümüne yazın. Sizlere daha pencereyi söküp içindeki destek sacının kalınlığını ölçmek için video çekeceğim. Daha değişik deneyler yapacağım. Bu konularda videolarım olacak. Takipten vazgeçmeyin. Çok iyi yerlere getirdiniz. Çok sağ olun. Sizlere evlerinizde canı gönülden yazın serin, kışın sıcak, huzurlu, mutlu günler diliyoruz. İyi günler.